Her bayram Düzce'nin merkezinde karmaşaya neden olan tezgahlar son birkaç yıldır Krem Park A V M'nin arkasındaki alanda toplanıyor. Geçtiğimiz perşembe günü Ramazan Bayramı dolayısıyla kurulan pazarda vatandaşlar her türlü ihtiyacını karşılayabiliyor. Bu yıl bayram pazarının sönük geçtiği görülürken her yıl bir önceki yılı aradıklarını söyleyen esnaflar alışveriş merkezlerinin pazarcılara zarar verdiğini dile getirdiler. Esnaflar bayrama birkaç gün kala işlerinin artmasını umut ettiklerini söylediler.
Burası fena değil aslında, herkesi almıyor. Genelde burayı değil de pazar yeri e, açılsa sürekli. Mesela bu dört gün buralarda değil de pazar yeri daha hareketli olur diye düşünüyorum. Çünkü herkes gelemiyor buraya. Açamıyor yani. Pazarcı esnafının atıyorum üç yüz tane pazarcı varsa en fazla kırk tanesi geliyor. Geri kalan gelemiyor, yer bulamıyor.
Bayramda son zaten üç gün ya. Öyle çok talep, çok yoğunluk şu anda yok ama üç gün ne olursa o olacak inşallah. on sene önce çünkü e, bu kadar A V M şeyler olmadığı için sadece bizler vardık. Ama şimdi öyle değil. Şimdi her şey değişti.
Bayram pazarına alışverişe gelen vatandaşlarsa fiyatlardan memnun olduklarını söylerken alışveriş merkezleri yerine bayram pazarını tercih ettiklerini dile getirdiler.
Her yeri tercih ederim ben. Pazarı tercih ederim. Çünkü oralar pahalı biraz bizim için. He he.
Buralar daha ucuz geliyor.
Her şeyi de ablamdan alıyorum. Ablam da çekseniz ya. <laughs>
Daha soracağız, daha sormadık fiyatları da ama cüzi yani, o kadar pahalı değil yani. Ya A V M'lere genelde oturmaya, eğlenmeye gidiyoruz böyle. Pazarcımız bizim için değeri biçilmez. Biz de eski esnaflandı, esnaflardan da onun için.